Herkese merhaba arkadaşlar, Cities Skylines'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. 6. sezona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik endüstrisiyle alakalı, daha doğrusu elektrik üretimiyle alakalı bir tesis oluşturmuştuk. Güzel bir elektrik üretimimiz var. Ama ben onun birazcık bütçesini düşürdüğümden kaynaklı olarak şu anda elektrik üretimimiz tüketimimize yakın bir seviyede. Ama istersek bunu 450 megawatt'a kadar falan yükseltebiliyoruz yanılmıyorsam. O da inanılmaz derecede bütçe açığı verdiğinden dolayı inanılmaz derecede işte eksi 4000, eksi 5000 liraya düştüğümüzden kaynaklı olarak bunu şu anda istemiyoruz kesinlikle. Çünkü 9000'lik bir maliyet oluyor %150'de. O yüzden onu kıstım. Yavaş yavaş yükselteceğiz şehrin ihtiyaçları doğrultusunda. Bunun dışında onun bir önceki bölümünde de balık endüstrisiyle alakalı çalışmalarımıza başlamıştık. Balık endüstrisi yavaş yavaş genişleyecek. Yani bu etrafını tamamen kaplamayı planlıyorum ama şimdi değil. Muhtemelen şuralardan falan devam edeceğiz. Buradaki iskeleleri yapacağız ve buralarda balıkçılıkla alakalı çalışmalar devam edecek. Şu anda ben birazcık rotaları değiştirdim. Rotaların verimli olması için birazcık uğraştım. Şunun haricinde, yani kabuklu deniz ürünleri haricindeki çalıştırdığımız rotalar güzel bir şekilde çalışıyor şu anda. Hamsiler zaten %100 verime sahip çünkü inanılmaz derecede büyük bir hamsi alanı var. Somonu da aynı şekilde şurası komple somon olduğu için buraya verdiğimizde güzel bir şekilde verim yakalayabiliyoruz. Onun dışında bunu pasif duruma çektim tamamen. Bir tane daha hamsimiz var. O da %100 şeklinde çalışıyor şu anda. Tam olarak sınır yani. Şunu az bir şey ittirirsem boşuna turlamış olacaklar. Az bir şey geriye çekersek %98'lerde falan verimliliğe sahip oluyor. %100 tam olarak şu seviyede. Aynı şekilde bu hamsi rotaları da %100 verimde. Ama sadece şurası %51 civarında. Bakalım onunla alakalı belki daha sonra farklı çalışmalar yapabiliriz. Veya deniz kabuklu deniz canlılarıyla alakalı çalışmalarımızı farklı bir bölgeye taşıyabiliriz. Şuralarda falan deneyebiliriz. Belki buralarda yapabiliriz. Onlara daha sonra bakarız. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzün olayı nedir? Suyla alakalı çalışma yapacağız. Elektriği yaptık. Sırada olayımız su. Temiz bir su kaynağı oluşturmak istiyoruz. Temiz bir su kaynağını nasıl oluşturabilirsiniz? Cities Skylines içinde bunun çözümleri var. Hangisi DLC ile geliyor, hangisi DLC ile gelmiyor derseniz açıkçası altlarında zaten logoları gözüküyor şu anda. SE yazanlar Sunset Harbor DLC ile beraber geliyor. Onun dışında Green Cities DLC ile beraber geliyor. Şu zaten şu anda açık değil gördüğünüz gibi. 36.000 nüfusa ulaştığımızda açılacakmış. Bunun dışında bunlar da ne ile geliyormuş? Natural Disasters DLC ile, yani doğal afetler DLC ile beraber geliyormuş. Zaten bunlar depo, vidanjör servisi, aynı zamanda temiz su çıkışı gibimsi şeyler. Bu da atölyeden gelmiş gördüğünüz gibi Steam atölyesinden dolayı yanında Steam logosu gözüküyor. Şimdi arkadaşlar biz suyumuzu nereden üretiyoruz? Şu 3 tane su kulesi sayesinde üretiyoruz. Bununla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Bu çevresine hiçbir şekilde kirlilik yayan bir şey değil zaten. Eğer çevresi kirli olursa, atıyorum bu 3 tane su kulesini gelip burada yaparsak bu sefer şehrimiz inanılmaz derecede sıkıntı yaşar. Neden? Çünkü pis suyu oluşmaya başlar burada oluşturduğumuzdan kaynaklı olarak temiz su kaynaklarımızı Buralardan aldığımızdan dolayı çevresi pis olduğundan kaynaklı olarak ne olacak? İnsanlara pis su girecek ve dolayısıyla insanların ölmeye başladığını göreceksiniz. Biz bunu istemiyoruz kesinlikle. Temiz bir su alanı oluşturmalıyız öncelikle. Temiz bir su alanı oluşturmak için de bizim elimizde iki tane yöntem var. Birincisi şunu kullanabilirsiniz. İkincisi de işte su pompası istasyonlarını kullanabilirsiniz. Şu da mı? Yok, atık su tahliye borusu bu. İç su arıtma tesisi. Eko iç su arıtma tesisi. Eko su çıkışı. Bir tane daha vardı sanırım da. Ya bunlar hepsi arıtma ya. Değil mi? Pompa başka yok galiba. Bir de sanırım şu bize pompalama kapasitesi gördüğünüz gibi 384 bin metreküplük haftalık bir üretime sahipmiş. Bu da atölyeden geldiği için bunu doğrudan sizlere söylemiyorum ama bunu da kullanabilirsiniz tabii ki. Bir de su kulesinin birazcık gelişmiş hali var. Gördüğünüz gibi o da 18.000 kapasiteye ulaştığında, şehrimiz 18.000 nüfusa ulaştığında açılacak olan 160.000 metreküplük bir büyük su kulesi. Gördüğünüz gibi bu 60.000, bu 160.000, neredeyse 3 katı diyebiliriz açıkçası. Bunları kullanabilirsiniz. Yani toplamda biz 3 tane bunu kullanabiliriz. Aynı zamanda bir de mod olarak bunu kullanabiliriz. Bunlarla beraber işimizi görebiliriz açıkçası. Öyle bir işleyiş söz konusu. Bunların altlarında zaten şeyleri yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kirlilik mesela 45 kirliliğe sahipmiş. Gürültü kirliliği de 10'muş. Yani çevresinde bir insan yaşamasını istiyorsanız eğer 10 gürültü kirliliğinden etkileneceklerini belirtiyor. Aynı zamanda çevre kirliliğinden etkileneceklerini belirtiyor. Dolayısıyla bu tarz şeyleri, yani kirlilik saçan binaları, tekrar gelelim oraya. Altında herhangi bir şekilde kirlilik yazan bir bina varsa bunları kesinlikle temiz su kaynaklarınızın yakınlarına yapmamanız gerekiyor. Olay bu. Şimdi ben burada şunu denedim. Atık su tahliye borusuyla eko su çıkışı arasında herhangi bir kirliliği azaltacak bir faktör var mı? Açıkçası bunu tam olarak gözlemleyemedim. Yani zaten burası pisti. Pis suyu temizledikten sonra mı deneseydik acaba diye düşündüm ama belki bir sonraki bölümde falan ben tekrardan hatırlatırım bunu. Şu anda buna girmeyeceğiz. Biz direkt şu binalarla beraber, şu arıtma tesisleriyle beraber bu bölümde işimizi halledeceğiz. Yani bunları tamamen kapalı hale getireceğiz. Şimdi bakalım şöyle. Şu bölgeyi kullanacağım ben bu iş için. Bakalım elimizde ne tür yol kullanabiliriz ki bunun için. Birazcık geniş bir yol kullanırsak daha bir hoş görüntü elde edebiliriz sanırım ama bakalım. Şunu kullanalım ya. 40'lık bir yol çektik. Bir zemin düzlüğüne falan da bakalım da. Ya zemin düzlüğüyle alakalı bir sıkıntımız yok ama gene de şöyle yapalım. <laughs> Hafiften varmış bakın. Hafiften varmış bir şeyler. Tamamdır. Ondan sonra 4 şerit çektik ya. Daha sonra içeriye doğru ikişer şeritli yollar böleceğiz. 20 U bu taraftan böldük. Kaç U'dan bölmüşüz? 10 U'dan bölmüşüz. Tamam. 10 U da burada. 20 U bu şekilde böldük. Ve şimdi bizim aklımızda soru işareti şu olacak. Bunu mu kullansak, onu mu kullansak? Bu 120 bin metreküp yapıyor ama kirliliği 100.
Bu 60.000 yapıyor ama kirliliği 45. Yani biz çevreci dostum olacağız yoksa çevre düşmanı mı olacağız aslında? Bir bakıma suları kirletmeden bu işi yapacağız ama biz suyu kirletmiyorken bir de doğayı da kirletmeyelim istiyoruz. O yüzden iki tane şu binadan koyarsak bizim şimdilik ihtiyacımızı karşılar mı? Karşılamaz. 3 tane falan koymamız lazım. Hatta 4'e bile 4 tane bile yapabiliriz aslında şu an burası için. Biz 4 tane yapalım. Şimdi 5'u şuradan çektik. 5'u buradan çektik. 5'u buradan çektik. 5'u buradan çektik. O zeminde yok, bir yükseklikle alakalı sıkıntı yokmuş. Tamam. 3 şuradan yakaladık. Bak seni çok az bir şey kenara çekmemiz lazım bizim. Şöyle. Aynı şekilde geldik. Bir tane buraya koyduk. Bir tane buraya koyduk. İkişer kareye boşluk kalıyor değil mi? Aynen öyle. Sonrasında borularını bağlıyoruz birbirlerine. Şu orta noktadan götürdük ileriye doğru. Evet, bölgemiz bu şekilde oluştu. Tabii ki devamını getireceğiz bu şekilde. Bırakmayacağız burayı. Bunun dışında Ctrl O bastık. Şu merkez noktasından bir şeyler almak istiyorum aslında ama onu kontrol noktasına bastık. Burayı dönel kavşak haline getirdik ve bunlar şey miymiş? Asimetrik yol olarak geçiyormuş. Asimetrik yol olarak geçmesi tam olarak bizim kullanmak istediğimiz yol tarzı değil bu aslında. Ağaçlı olsun tamam, onda bir sıkıntı yok ama bunu kullanalım bakalım bir. Evet, bunu kullanalım biz. Böyle güncelledik, tamamdır. Daha sonrasında geldik ve 3 şeride çevirdik burayı. Sonrasında şimdi biz öyle bir yere bağlamalıyız ki bu yolu hani şu yola bağlarsak bağlayamayız. Yani şuralara bir yerlere bağlayabiliriz belki, işte şuradan falan bağlantı alıp kullanabiliriz ama biz burayı otoban olarak yaptık. Otobana doğrudan bunu bağlamanın çok bir mantığı yok açıkçası. Böyle ara yoldan bir yerlerden karşıya doğru geçirelim. Karşıya geçirdikten sonra şu çevre yolunun bağlantısını alalım. O bağlantıyla aynı zamanda hem şurayı bağlayalım hem de bizim buradaki su olayını bağlayabiliriz aslında diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi şuradan 800, buradan 800 sildik ve geldik hemen seçtik. Normal tıkladık. Şöyle götürdük karşıya doğru. Tren yolunu şimdilik silebiliriz. Tren yolu açılmadı henüz zaten. Bunu 11.000 nüfusa açacağımızı söylemiştim. Açılacağını söylemiştim. 11.000 nüfusa geldiğimizde onu tekrardan kurcalayacağız illaki. Daha sonra şuradaki yol var ya, bunu buraya bağlayacağız. Buradan bir nokta alıp tabii ki bir de diğer noktaya doğru götüreceğiz. Şöyle hizamızı alalım. Şöyle getirdik. Burayı da hatta komple upgrade diyelim. Belki bir ihtimal şurayı birazcık düzenleyip bunun devamını ileri doğru götürebiliriz. Bakacağız ona. Ama muhtemelen devam ettirmeliyiz. Yani şu ileriye doğru gitsin. Aynı zamanda bir tane de şuradan bir yerden nokta veririz buna. Komple çevirip belki şu otoparkı tamamen değiştirip şu aradaki yolda komple çevre yolu bağlantısına ekleyip birleştirebiliriz diyeceğim de şu arayı çok değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası şu anda. Bakarız ona ilerleyen aşamalarda mutlaka tekrardan bir göz gezdiririz. Şöyle götürüyoruz. Bu şekilde getirdik. Bunu buraya getirdik. Biraz garip gidiyor gibi ama bu yol, bakalım.
Enter'ladık. Tamamdır. Oralarda onu vermesen daha güzel olmaz mı bize ya? Şu görünümü değiştirelim ya. Köprü görünümünü birazcık garip yaptık çünkü. Onu bir düzeltelim. Şöyle getirdik. Tamam. İndirdik. Onu'dan 10'un şekline çevirelim şöyle. Buraları silelim. Tamam. Tekrardan seni aldık. Onu'dan aşağıya indirdik. Ama öyle inme. Şununla ineceksin sen. Onu'dan sıfıra indirdik ve şöyle çevirdik. Şurayı değiştir. Tekrar al. Şu mu? Tamam. O yerini karıştırıyoruz sürekli. Şu an aklımda ama. Oraya getirdik. Yani şuradaki kıvrım birazcık daha değiştirilebilir daha sonra belki. Bakarız ama kurcalarız mutlaka onu. O direkt içine mi girmiş yolun? Sanırım içine girmiş, evet. Onu birazcık daha yükseltmemiz gerekiyor o zaman. Böyle birazcık daha yükselttik. Tamamdır. Daha güzel oldu sanırım. Evet. Ondan sonra seni şuraya doğru yanaştırdım. Seni şuraya doğru yanaştırdım. Tamamdır. Yol zaten şu an bizim önceliğimiz değil. Yani çok görünüm önemli değil bizim için. Biz buraya temiz su kaynağı alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu çevresine kirlilik saçacak ya. Biz buraya temiz su kaynaklarını koyarsak, diplerine koyarsak, direkt diplerine <laughs> biraz garip oldu. Yakınlarına koyarsak ne olur? Buradaki çevre kirliliğinden kaynaklı olarak bizim insanlarımız ölmeye başlar. Dolayısıyla biz bunu kullanmayacağız. Yani yakınlarına koymayacağız. Burada yeni bir alan oluşturup onun oraya yerleştirmeye çalışacağız. O zaman çok daha güzel olacak burası. Ondan sonra 5'e 5'ten çeviriyoruz. Şöyle. 10'u getirdik. 5'e 5'ten getirdik. 10'u getirdik. Tamam. 13'ü ne alaka? Ha, şu anda tamam. Şuradan bir yerden almışız galiba yanlışlıkla. Tamamdır. Geldik ve buraya birkaç tane yerleştireceğiz şimdi. 1, 2, 3. Ve geldik. Buraya yerleştirdik. 3 adet. Tamamdır. Ondan sonra bunları bağladık birbirlerine. Buraya bağladık ve buraya bağladık. 0.7'lik bir kayma var. O çok bir problem değil bizim için şu anda. Aynı zamanda dur bir saniye. Şuradan tamamdır. Şimdi yol boyunca takip ettiriyoruz hemen şehre doğru ve diğerlerini pasif duruma çekiyoruz. Olay bu aslında bizim için şu anda. Bu şekilde götürdük. Ha, direkt sağımızdan bağlayabilirmişiz aslında ama neyse, tamamen götürelim yol boyunca. Hem buralarda daha sonra yapacağımız bir şeyler olursa onlara da su kaynağı getirmiş oluruz en azından. O şekilde bağladık. Bir yerde şu karşıya doğru bağlarsak tamamdır bu iş. Şimdi Elektrik zaten yollardan bağlanacak. Onda bir sıkıntı olmayacak hiçbir şekilde. Ve bu yol taşıyacak biz elektriğimizi. Otomatik bir save aldı oyun. Daha sonrasına geliyoruz. Bunu pasif duruma çektik. Bunu pasif duruma çektik. Bunları pasif duruma çektik. Sonra seni kapattık. Seni kapattık ve son olarak seni kapattık. Şimdi oyunumuzu aktif ediyorum. Bakalım ne yaşanacak. Bunlar kullanıma başladı. Durumuna bakalım. Şehrimizin şu anda 430 binlerde bakın pompalama kapasitemiz. Dolayısıyla bizim birer tane daha pasife çekme, hatta ikişer tane falan pasife çekebiliriz aslında buradan diyeceğim de yok. Bir tane daha bir yerden çekebiliriz en fazla galiba. Aynen, bir tane daha çekersek işte şu an 72 bin ya, hemen hemen kafa kafaya geliyor neredeyse. Böyle yaptığımızda bir tane daha kapatabiliriz ucundan böyle. <laughs> Bir tane daha kapatabiliriz belki. Ama kapatmayacağız tabii ki. Böyle kalabilir. Onunla bir problem yok. Çok az bir şey, belki bütçesini düşürürsek öyle dengeye oturtabiliriz. %120'ye düşürelim. Aynen öyle. Şu an idare eder. Bunlardan da bir tanesini pasife çekiyoruz. Gereksiz para harcamamak için yapıyoruz bunu bu arada. Sizlerin de aklında bulunsun. Şehrinizde hani illa böyle dolu dolu bir şekilde bir şeyleri yapmanın bir anlamı yok. Ucu ucuna istekler oluştukça, ihtiyaçlar oluştukça onlarla beraber doğru orantılı götürürseniz zaten hiçbir sıkıntı olmadan devam edecek o şehir. Sizin şu anda 146 binlik bir tüketiminiz varken gidip 500 binlik bir üretim yapmanın bir anlamı var mı? Yok tabii ki. İlla ki bir yerden sonra nüfus büyüdükçe, şehir büyüdükçe 500 bin seviyelerine gelecek. O zaman yaparsınız zaten ya da işte yapmışsınızdır, pasife çekmişsinizdir. Bütçe harcaması yapmıyorsunuzdur o binalarda, binalar üzerinden. Ne yaparsınız? O binaları tekrardan aktif edersiniz. Yani ben bunu aktif ettiğimde kaçlık kapasite? 69-70 binlik bir kapasite daha sağlamış olacak bize. Bu aklımızda bulunacak bir şekilde. Bunu koyduk biz, tasarımını oluşturduk bölgenin. İstediğimizde aktif ettiğimizde bize tekrardan 70 binlik bir kapasiteyi sağlamış olacak. Bunu da kullanacağız tabii ki ihtiyaç oldukça. Bu bizim elimizde olan bir şey çünkü. Bunun dışında bir de tabii ki buralara otopark alanları oluşturalım. 6'ı götürdük. 6'ı götürdük. 5'u, 5'u, 5'u. Şöyle bir olay yapıyorum ben. Yani bu tarz otoparka tabii ki gerek yok burada bu arada ama gerçekçi düşünürsek burada bir sürü insanın çalışması gerekiyor. Çünkü bunlar arıtma tesisleri, işte ne bileyim şehirdeki vidanjör hizmetlerinin, normalde biz şu anda şehrimize koymadık vidanjör ama olur da koyarsak bir gün buralara koyduğumuzda işte vidanjör araçlarının, bu hizmeti sağlayan araçların, belediye araçlarının diyelim biz daha doğrusu, buralarda park etmesini sağlamış gibisinden bir mantık kuruyoruz açıkçası. Yoksa tabii ki böyle bir otoparka bu tarz bir alanda gerek yok tabii ki oyun işleyişi bakımından. Ama biz birazcık daha gerçekçi dursun diye hani hikayeyle yedirebileceğimizden kaynaklı olarak şu anda o tarz şeyleri koyabiliyoruz illaki. Bir tane karşısına koyduk.
Ctrl X'e basarsanız eğer bu modu kullanıyorsanız, mod olarak paylaştım diye düşünüyorum ben bunu. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakarsınız eğer sizde varsa bunlar. Ctrl X ile bakın unlock yapabiliyorsunuz, yani kilidi kaldırabiliyorsunuz. Ben buraya koydum ya, hemen yanına bize kilit atıyor, bize rahat bir şekilde koyabilmemiz için. Bizi işimizi kolaylaştırıyor aslında mod. Aslında ne ya? <laughs> O yüzden Ctrl X'e basarsanız direkt kilidi kaldırabilirsiniz. Bazen atmıyor karşıya doğru, bakın bu tarafa geçerken vermedi bize izin ama izin vermesini isterseniz Ctrl X tuşlarına basarak kullanabilirsiniz. Ctrl R tuşu da bir önceki kilit noktanıza tekrardan sizi götürüyor arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Onu da şimdi gördüm. Tuş olarak biliyordum da denememiştim daha önce hiç. Şu anda tamamen kafamızda oluşmuş oldu her şey. Hemen geliyoruz, buraları da bırakıyoruz. Ondan sonra niye bir tane koydurdu acaba orada? Oralarda ikişer tane koyduk. Orada bir tane koyduk. Enteresan. Aynı yaptık aslında boyutunu. Neyse, sorgulamayalım. Yapacak bir şey yok. Ölçelim ama gene de. <laughs> Gene de bir ölçelim boyunu. 5U diyor. Burası da 5U. Vallahi bir gariplik var ama problem değil açıkçası çok fazla. Tamamdır. Evet, otopark alanlarını da oluşturduk. Birazcık çevresini düzenleyelim tabii ki. Ağaçlandıralım. Bir şeyler ekleyelim. Yol boyunca götürüyoruz. Çalışmaya mı geliyorlar? Muhtemelen çalışmaya geliyorlar oraya. Bu tarz yerlere böyle otobüs hatları falan çekmeyi çok istemiyorum ama çekebiliriz belki daha sonrasında. Veya ne bileyim bir tane ana hat oluştururuz. O ana hat gezerken bir şekilde buralarda bir yerlerde de durabilir. Buralara yakın bir yerde belki. Kaç tane de buraya bırakalım hemen. Tamamdır. Orta kısımda da belki 3-5 tane renkli ağaçlar koyabiliriz. Şöyle bir tane de merkezine diktik. Bunun dışında çevresinde de bir geniş bir ağaçlandırma yapalım. Fırçamızı biraz yumuşatarak şöyle. Bu ağaçlar da çok küçük ya. Evet, tesisimizi oluşturduk arkadaşlar. Şu anda 6000 nüfus civarlarında geziyor. Birazcık nüfus eklemesi yapmamız lazım. Ben hatta bölüm arasında ufaktan ekledim. Buraları birazcık daha uzatmamız lazım. Biraz bunları yaptıkça, yani bu tarz eklemeler yaptıkça şehrin dengesi ufaktan bozuluyor görsel anlamda ama araları doldurmak zorundayız açıkçası. Böyle inanılmaz derecede boşluk olan bir şehir yapmayacağız bu sefer. Önceki sezonlarda bazen yapabiliyorduk. Hani proje odaklı çalıştığımızdan kaynaklı olarak işte ne bileyim bir tesis alanı oluşturduk. Onun etrafını oluşturduk komple.
Bir tane bölümde burayı oluştururken bir tane bölümde gidiyoruz buraya yapıyoruz. Aradaki kısım komple boş kalıyordu. Dolayısıyla bu sezonda bunu yapmak istemiyorum ve araları elimden geldiği kadarıyla doldura doldura devam ettirmek istiyorum. Bakalım, umarım ortaya güzel bir şeyler çıkar bu sezon içerisinde. Bakın bunlar çevre kirliliğinden kaynaklı olarak ufaktan solmaya başladılar. Bunlar da normal şeyler tabii ki. Park yapamıyorlar değil mi bu yollarda herhangi bir şekilde? Yapamıyorlar. Güzel. Evet, suyla alakalı sorunumuzu da çözdük. Bir önceki bölümde elektrikle alakalı sorunlarımızı çözmüştük komple. Elektrik ihtiyacımız artık yok. Şunları pasif duruma bile çekebiliriz bu saatten sonra. Bir tanesini çektim. Bakayım. Bir tane daha çekelim. Bütçesini arttıracağız yani oradan dengesini bulacağız. Bir tane daha çektik. Evet, şu anda hafiften bütçesini arttıracağız. %78 yapalım. %78 bizim ihtiyacımızı karşıladı. Güzel. Evet, bölümümüzü burada tamamlayabiliriz. Suyla alakalı sorunlarımızı çözdük. Çevre kirliliği ile alakalı olaylara değindik arkadaşlar. Eğer çevre kirliliği olmasını istemiyorsanız, daha doğrusu şöyle, şu anda herhangi bir şekilde bunlar tamamen çevre kirliliğini engellemiyor tabii ki. Ufaktan böyle bir etrafını kirletecek, buna yapacağımız bir şey yok. Ama bir saniye şuraya gelelim. Şu binaların üzerinde yazan değerlere göre bakın mesela ekonomik gelişmiş iç su arıtma tesisi yaparsak %7 kirlilik, yani yüzde olarak söylemeyeyim, normal 7 kirlilik diyelim. 36.000 nüfusa geldiğimizde bununla değiştiririz bu binaları ve çok çok daha az bir kirlilik oluşur bu çevrede. Bu da inanılmaz derecede katkı sağlar. Yani bu çevreyi, bu bölgenin çevresini de kullanmanız için size inanılmaz derecede bir olanak sağlamış olur. Dolayısıyla bunu yapabilmek adına, bunları kullanabilmek adına, çevresini kullanabilmek adına, bölgelerinizi daha verimli bir şekilde kullanabilmek adına, tamam mı şu anda? <laughs> Bölgeyi verimli bir şekilde kullanabilmek adına olabildiğince kirliliği az olan binaları kullanmakta fayda var. Dolayısıyla biz eğer buna gelirsek bunu yaparız veya ne bileyim şundan kullanabiliriz ilerleyen zamanlarda. Bakın 0 diyor, 36.000 nüfusta eko su arıtma tesisi 0 diyor. Bunu kullanabiliriz. Bunlara ilerleyen bölümlerde nüfusumuz o seviyelere geldiğinde mutlaka değineceğiz. Aynı şekilde bakın 18.000 nüfusta da buna geçebilirmişiz direkt. Şimdi bunlar %45 falan harcıyordu galiba, değil mi? Tekrar bakalım. Yüzde demeyelim gene 45 birimlik bir kirlilik oluşturuyor çevresinde. Dolayısıyla kirli yani şu an baktığınızda. Ama 18.000 nüfusa geldiğimizde öncelikle buradaki çevre kirliliğini de tamamen iptal etmiş, kaldırmış olacağız. Sizler de bu doğrultuda çalışmanızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunlar zaten herhangi bir şekilde çevresinde kirlilik saçmıyorlar. Çünkü zaten bunlar temiz su kulesi. Yani içme suyu buradan karşılanıyor. Atık sular da buradan, yani tuvalet pisliği, lavabo pisliği vesaire bunlar sayesinde halledilmiş oluyor şehrinizde. Evet, buraya kadar izlediğiniz teşekkür ediyorum. Videoyu siz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak, videoları beğenerek, videoları paylaşarak ve yorum atarak kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bye bye.